İzel Çelik Ercan.
Ne var be?
İzel Çelik Ercan. İzel Çelik Ercan. İzel Çelik Ercan.
Ne var?
Nerede kardeşim? Ercan nerede? Ercan nerede kardeşim? Bunlar üç senedir. Fransız filmi var böyle. Kırmızı, beyaz, mavi. Ercan nerede?
Hayır ha, o ayrı ayrı filmler onlar. Kırmızı ayrı, beyaz ayrı.
Filmi karıştırma. Burada filmden bahsetmiyoruz biz. Ercan'dan bahsediyoruz. Ercan nerede adam? Senin ağzını yırtarım.
İşte İzel burada.
Böyle iki parmağımı soktum gözünü kör.
Yahu İzel burada, Çelik şu an.
Ya kardeşim sen burada onu anladık biz, bizi çıldırtma adam. Çelik'i de anladık ama Ercan nereye kaçtı?
Ne bileyim ben?
Ercan nerede?
Kaçırdılar mı çocuğu?
He, nereye kaçırdılar?
İzel Çelik Ercan bize ne zaman albüm vereceksin?
He, he. Bu üçlemeye ne oldu Okan Bayülgen? Buna cevap ver, ondan sonra program yapacağım be adam.
Bilmiyorum, sorun.
Ya İze, ya bir dakika, bir dakika. Ya Ercan, aramızda kapışmayalım bir dakika.
Ya öfkeli kalabalık kız bıktı artık bu İzel Çelik Ercan'dan ya.
Arkadaşım benim çocukluk dönemim kötü geçti, üstüme gelme. Ercan nerede İzel? Bana onu aratma. Ercan nerede?
Ya bıktı artık bundan, bıktı.
Hangi kamera Ercan'ı görüyor bana söyleyin. Ercan ne? Gülme. Gülme. Önce üstü çıktınız.
Ben çık.
Hepimiz biliyoruz bunu. Ya kardeşim, ya beni hasta etmeyin ya, ben kendi kendime köpürüyorum.
Evet.
Ne istiyorsun sen? Ercan'ı mı istiyorsun?
Tamam, getireceğim.
Ya sana ne? Sana ne? Adam senin ayağına basar böyle kırarım o ayağına.
Tamam.
Kardeşim bak, obsesyonlarımız var bizim.
Bulacağım onlar için.
Ya bırak tamam. Gidelim mi biz? He?
Defolun.
Senin nemenle biz de olmayız kardeşim. Sinirimden giderim ben.
Hadi gidin öfkeli kalabalık.
İzzet Çelik Ercan.